Merhabalar. Şimdi sıfır elli bir karatlık D S I iki gösterişli bir yüzük var. Onu inceleyelim beraber. Bu ürünü çok uygun yapan bir detay var. Neymiş o? Beraber göreceğiz şimdi. Sertifika detaylarına bakalım. sıfır elli bir D S I iki Fair Very Good Very Good. Kesim değerlerinden ilkinde bir düşüklük var. Bu gözle direkt fark edemeseniz de fiyat avantajı sağlayacaktır. Ee, taş değerlerinde de bir düşüklük aynı zamanda tabii ki. Floresans olarak da strong görünüyor. Ee, bu da yani yine bir nebze aşağıda özellik diyebiliriz. Ee, ama bu taşın fiyatını asıl etkileyen başka bir şey var. Şimdi ışıltısı gayet başarılı ama içini inceleyelim beraber. Bakın sağ alt tarafta yok, sağ üst tarafta. Şimdi ben size daha iyi göstereceğim. Bu taşımızın esayı siyah bir tek parça, biraz büyük. Şöyle buradan biraz zor görünüyor. Birazdan daha iyi göstereceğim. Bakın sağ üst tarafta iki yönünde saat. Şimdi bunu alalım, bu taşı buradan. Günlük ışığa gidelim. Sağ üst köşesine baktığınızda zaten o izi göreceksiniz. Dolayısıyla bu iz bu taşı aman evlilik teklifi yapmayın bu yüzükle dedirtiyor ama mesela kendinize alacaksanız evet, bu bir fiyat avantajı getirir. Normalde sıfır ellilik D işte bugünlerde dokuz bin T L ise, e, bunun fiyatı yedi bin beş yüz T L olur. Dolayısıyla kendiniz için olacaksa ve doğanın izleriyle barışıksanız neden olmasın? Ama bir evlilik teklifi için bir hanımefendiye alınmasa daha kafamız rahat eder gibi.